Çapo yine hareket halinde. Yine oradan oraya koşuyor. Bozo da orada. Ya oğlum yavaş ol lan. Ayağın olmaması onu hiç durduramıyor. Çapo gel lan. Yine iz peşindeler Bozo'yla. Şşş. Çapo lan nereye gidiyorsun oğlum? Bozo yaşlı kurt sen var ya. Bizi bitirdin be. La yavaş olun oğlum. Ah, ah, ah. Şimdi dişiyle yavruyu da açtık. Bunlar koşuyorlar. Çapo zaten hiç durmuyor. Ah, ah, ah. Yok, dişi bir şey bulmuş herhalde bir. Yok, ya, ya, ya. Kızım ya, ya, ya. Hadi. Yaş, yavrum ya, ya, ya. Ya, aslan, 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 aslan. Yok, çok, çok. Koyunları burada bıraktım. Ya. Ne yiyorsun sen ya? Ya. Oh, yiyordum. Yaş. Ekmek mi? Ekmeği nereden buldun lan? Aslan kızım. Keş. Nereye gittin oğlum sen? Sen yine çalacaklar herhalde seni ha. Yine uzaklaşıyorsun. Şşş. Keş. Ya biraz yavaş olun ya. Allah için biraz yavaş olun ya. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Oradan oraya. Şşt. Sen gitme lan. Sen yanımda kal. Şşt. Gel lan. Oğlum bir sakin olun ya. Bozo. Yaşlı kurt. Sen ne yapıyorsun? Hadi be, bayağı bir yaşlanmışsın lan. Çapo. Oğlum sen nereye koşuyorsun ya? Bir gel ya. Şşt. Çapo. Bak bak hiç duracak yok. Hiç duracak yok ya. Ya oğlum. Bunlar var ya dörtlü bir ekip oldular. Artık önüne ne çıkarsa elveda. Oğlum ne oldu lan? Lan nereye? Şşt. Lan ne oluyor? Hadi iz dolandırıyor köpekler ya. Kurt gezmiş olabilir burada. Ya çapı nereye gitti ya? Bak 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 bak. Hiç durmuyor hiç. Yaşlı var ya hiç durmuyor ya. Çapo! La gel sen lan. Bak bak Çapo'ya bak ya, hele bak ya. Çapo! Bu dişi bunların başına çok büyük olaylar açacak ya.
Vallahi bu dişi var ya, hiç beş dakika duracak yok bunda ya. Aldı götürdü köpekleri. Şşş, sen yanında kal la, gel. Şşş, gel. Gel buraya gel. Gel la bari sen gitme gel. Hiç dinliyor mu hiç? Hiç dinliyor mu la? Gel. Şşt, gel oğlum gel. Küçük küçük. Gel lan. Gel küçük hadi gel. Hadi biz gidelim koyunların yanına gel. Gel. Bak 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 hiç dinlemiyor hiç. İlla sen de gideceksin ha. Hadi sen de git lan. Yolun açık olsun. <laughs> Haydi oğlum. Aslan parçası gitme sen. Sen gel. Çapo yeniden görevinin başında. Gel hele gel hele gel hele gel. Çapo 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 çapo. Aslan oğlum son durumu gayet iyi. Sağlık durumu mükemmel şimdi. Gördüğünüz gibi çok güzel de baktık. Tosun gibi oldu aslan oğlum. Ha, Bozo yese de artık iyi olmuyor. Çünkü yaşta on üç on dört yaş yani köpek için çok bir yaş. O yüzden artık Bozo bir iki yıla kaybedebiliriz Bozo'yu. Yavruya bak. Ama Çapo'nun şu andaki sağlık durumu çok iyi. Yani veterinere inanmayın ya. Uyutun falan dediler ama biz kabul etmiyoruz tabii ki. Onlar kalsa şu anda köpek ölmüştü. Ama hala köpek sürüye geliyor. Değil mi Çapo? Gayet de güzel koşmaz, koşuyor da. Hiçbir sıkıntısı yok. Ayağına da alıştı. Arasında da merhem sürüyoruz. Çapo! Suya giriyor, koşuyor, çamura giriyor. İsteyince yaşıyor. Şimdi bunu bağlasaydık eve fazla yaşamaz yani. Ama şimdi istediği şekilde suya da giriyor sıcak olunca. Suyunu da içiyor. Sus lan! Koşuyor da. Koyunlar da geliyor. Değil mi Çapo? Aslan oğlum! Sana ne oldu la? Şşş! Taş! Yönetim onda artık. Değil mi Çapo? İstediğin gibi koş. Yürü.
Güzeldi. Bakım da güzeldi yaptık. Şşt, aslan oğlum. Şu an kilosu da gerçekten yerinde. Gayet iyi. Var mı bir sıkıntın oğlum? Var mı oğlum? Aslan parçası. Gel hele gel. Bayağı ayakları falan tutulmuş bu akşam, bayağı koşmuş herhalde. Var mı bir sıkıntın oğlum? Şşt. Mutlusun değil mi şu anda? Gayet de mutlu. Evde de bağlamıyoruz. Zaten evde bağlayınca huzursuz oluyor. Aslan parçası. Ama artık akşam eve gel, tamam mı? Ön ayağı olmadığı için kaşıyamıyor. Oraları ben kaşımaya çalışıyorum.